Bunu onun yanına bırakmayacağım.
Durumu iyi değil. Hayati tehlikesi var.
Ne?
Geberip gitse keşke.
Acil kan ihtiyacımız var.
Bu nasıl bir intikam?
Bu işin sonu nereye kadar gidebilir umarım anlamışsındır Halil.
Onu bulmuşlar. Bırakın. Sana ne Zeynep'ten? Zaten canını okumuyor muydun? Ona inansaydım. Belki de. Doktor!
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.